Segah ikinci ilahimiz Salat-ı Ümmiye'den sonra Gaflet ile Hakkı Buldum Diyenler. Sol, si, si, la. O üçüncü si, ikinci si'ye dikkat edin. Ne var? Yarımlık si, bir de noktası var. sıfır yetmiş beş yapıyor. Yani si indim, si diğerinin çeyreğine kadar çıktım. La. Bir daha yapıyorum. Si, la, si, do, re, si, re, do, si, la, do, si, si. Yine aynı, alttaki satır aynısı. Sol, si, si, la, si, do, re. Bu solfejde elime iyi bakın, tamam mı? Elimle beraber yapıyorum. Solfejin uzunluğunu o şekilde çözersiniz. Si, re, do, si, la, do, si, si. Üçüncü satır. Fa, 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 mi, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, re, do, si. Döndüm. Üçüncü satır iki kere. Diğerlerinde de normalde dönüş işareti koymuş sonlarına ama yanlış. Sadece üçüncü satır iki kere. Fa, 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 mi, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, re, do, si. Sol, si, si, la, si, do, re, si, re, do, si, la, do, si, si. Beşinci satır. Sol, si, si, la, si, do, re, si, re, do, si, la, do, si, si. Burada öğrenmeniz gereken sadece iki satır. Hani bir üçüncü satır farklı, bir de birinci satır. Bir, iki, dört, beş hep birbirinin aynı zaten. Tamam.